Merhaba, MyBidfood deneyiminizi geliştirmek için ekibimiz tarafından hazırlanan eğitim videolarımızın bir yenisine hoş geldiniz. Bu videomuzda aramalarınızı marka filtresini kullanarak nasıl filtreleyebileceğinizi göstereceğiz. Şimdi hızlıca patates kelimesi ile anahtar kelime aramamı yapacağım. Bu aramam tamamlandığında sizin de göreceğiniz gibi sol tarafta marka filtreleme bölümü olacak. Bu ürünü barındıran bütün markaları görmek için hepsini görüntüle tuşuna basıyorum. Bu bölümden seçeceğiniz bir marka ile arama sonucu listenizi sadece istediğiniz markalar olacak şekilde kısaltabilirsiniz. Bu bölümden sadece bir marka seçebileceğiniz gibi bir seferde birkaç marka da seçebilirsiniz. Örnek olarak Smart Choice tuşunu tıkladığımda yaptığım aramanın sonucundaki bütün Smart Choice markalı ürünleri filtrelemiş oluyorum. Ek olarak bir başka markayı da seçersem, örnek olarak Lamb Weston seçelim. Her iki markaya ait sonuçlar filtrelenmiş olur. Umarız bu video MyBidfood internet sitesindeki deneyiminizi hızlandıracak ipuçları vermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve bu serideki diğer videoları da izlemenizi tavsiye ederiz.